Değerli izleyenler, zeytin sezonumuzu bitirdik. Zeytinlerimizi topladık. Bütün yaz boyunca bize hizmet eden damla sulama hortumlarımızı toplama zamanı geldi. Bunun için yardımcı bir alet satın aldık. Damlama hortumu toplama makinesi. Daha doğrusu makine demeyelim. Basit bir düzenek. Şimdi bu ambalajı açarak beraber montajını yapalım. Firma ürünü kargoya verirken oldukça sağlam bir ambalaj yapmış. Ürünün zarar görmemesi için. Gayet güzel olmuş. Açmaya devam ediyoruz. Ürünü iki parça olarak göndermişler. Gövde kısmı, şase ve makara kısmı. Şimdi makara kısmını gövdedeki yerine yerleştireceğiz. Hortum bu şekilde önce makara bu pozisyondayken dolamaya başlıyoruz. Hortumun ucunu geçirebileceğimiz bir yer bırakmışlar. Buraya ucunu geçirdikten sonra hortumu sarıyoruz. Hortum sarma işlemi bittikten sonra bu kolları hortumu rahatça çıkarabilmek için kolları açıyoruz. Ve makara konik bir hale geliyor. Arka kısım yüksek, ön kısım alçak. Buradan hortumumuzu bağlayıp çıkartıyoruz.
İki taraftan sabitlenmiş durumda. Fakat gördüğüm kadarıyla gövdede herhangi bir rulman kullanılmamış. Sadece plastik bir termoplastik malzeme kullanılmış yataklama için. Bu da aşırı bir yük olmadığı için yeterli. Ama ileride bir aşınma gibi bir durumda, plastikteki aşınma gibi bir durumda buraya bir iki taraftan rulman çalışması yapılabilir, rulman geçirilebilir. Daha sağlıklı olur. Önden de bir sabitleme var. Bu sabitleme zincirini takıyoruz. Şurada da hortumumuzun ucunu geçireceğimiz nokta. Hortumumuzun ucunu buraya geçirip dolamaya başlıyoruz. Hortumun ucunu alıyoruz. Şu şekilde takıyoruz. Tabii tek başına olunca biraz video çekmek ve aynı zamanda bunu makineyi kullanmak biraz zor oluyor. Ama deneyeceğiz. Çevirmeye başlıyorum. Hortumu düzgün sarmakta fayda var.
Bu tarz işleri çok acelem yoksa kendi başıma yapmayı seviyorum, tek başıma. Yani tek başına çalışmak da böyle, burası yaklaşık 15 dekar bir arazi. 15 dekar bir arazide biraz zor oluyor ama zaman sorunu yoksa 5 kişinin 5 günde, yani 5 kişinin bir günde yaptığı işi ben 5 günde yapıyorum. Acelem yoksa. Tabii acelem varsa ekipler geliyor, yardımcı oluyor bana. Bazen beklemeyen, takvimi sıkıştıran işler oluyor. Onları yalnız yapma şansımız yok. Ama ot biçme işi, işte 15 dekar ben burayı ot ilacı kullanmadım bu sene. Tabii damlamayla da sürekli haftada bir sulama yaptığım için yoğun bir ot problemi meydana geliyor. Otu da kendim makineyle, motor tırpanla biçiyorum. Damlama hortumlarının sağlığı önemli. Yani bu hortumları daha uzun ömürlü kullanmak için biraz daha hassas davranmak gerekiyor. Bu makarayla sarmak hortumun ömrünü uzatıyor diye düşünüyorum. Tabii bizde çevresel faktörler etkili. Kuşlar, yırtıcı hayvanlar, tilkidir, domuzdur. Onlarda da bazen yüzeydeki hortumlara zarar verebiliyor bahçemizde. Elimizden geldiği kadar koruyup uzun ömürlü kullanma düşüncesindeyiz. Hem hortum sarıp hem video çekmek biraz zor oluyor. Şimdi bitmek üzere. Bağlamasını yapıp kaldıracağız. Toplamış olduğum hortumu şu boşluklardan iki noktadan bağladım. İki noktadan bağlamak yeterli diye düşünüyorum. Şimdi açıp makaradan çıkartacağım.
Konik pozisyona getirdim. Şu an hortumu rahatça çıkarabileceğim. Kendi kendine geliyor zaten. Ve hortumumuz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi içerikleri hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın mutlaka.